Arkadaşlar bizlerle çılgın modda oynayacağız da ben kaydı çekiyorum. Çünkü çılgın moddayız. Bakalım sona kadar ulaşabilecek miyiz? Yendik be. Çılgın olduğumu göstereyim. Hani evet, ben eksik. Evet, unuttum ama çılgın moddayız. Şimdi 15'te bunları güçlendirmemiz gerekiyor. 4 bas. 4 adam eski çağda adam. Adam eski çağda olduğu için yani çok pasif, inşallah beni zorlamaz da. Vampir Tex var zaten. Hemen dalmayacağım. Orduyu kuralım. Gel. Gel bakayım. Hadi oğlum. Hızlı çalışın. Koş koş koş. Hayır hayır hayır. Oy, vur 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 vur. Hadi. Oha.
Attack.
Bas. Basılı tut. Hadi çılgın modda oluyor.
Hadi hadi hadi. Ama son maç nane. Bunu da yani. Oo, bu kesin büyük maç olacak. Tamam. Oha. Ne oluyor lan? Heh? Ne oluyor lan? Heh, ne oluyor lan? Hadi daha.
Attack.
Agalar. Bizim agalar zaten işini biliyor. Hadi şunu. Oha, bu büyük lan. Hadi. Hadi, hayır hayır hayır. Zaten bir şimdi. Bilmiyorum. Bizimkiymiş. Keşke bassaydım. Benim param var. Hayla. Yaparım. Hadi agalar. Agalar. Oha. Hadi. Ya zaten bizimkiler. Hadi bizimkiler. Bizimkiler yapar. Adamdır bizimkiler. Bizimkiler adamdır da bu çok güzel yani. Keşke böyle olmasaydı. Ya bu kadar parayı nereden buldu? Oha! Yolla! Yolla! Yolla askerleri. Yolla adamları. Yolla adamları.
Yolla. Yolla. Adam yollamamız lazım. Full adam. Full adam koymamız lazım. Kılıççılar Umut. Umut. Umut kılıççılar. Yani. Ama yeniliyoruz, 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 yeniliyoruz. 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 Uy, bizim agalar geldi, bizim agalar geldi, bizim agalar geldi. Net. Net, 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 net. Ölüyoruz, Allah'ınızı seveyim. Hayır, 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 hayır. Keşke bebe bassaydım. Hadi be, bizim için yapıyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bunu bak. Bunlara bak. Buna bak. Yani bunlara bak. Bunlara bak. Full bas. Bebeğe de bas. Hadi tamam. Hadi Spartalı geri kalan adam.
Attack!
Direkt alacağız. Olmuyor çünkü bu. Anca böyle alacağız yani bu maçı. Süper devleri fullledik. Rahat. Hadi bizim adamlar da aldı. Hemen. Hadi. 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 Bu sefer de bizde. Net bizde. Zaten daha 3 hakkımız var. Yani rahatız. Daha 12. Devler anca çok iyi. Hadi Spartalılar. Oha, onlar da yeniyor. Abim bu ne ama ya? Kostümüm var o kadar. Aha. Hadi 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 hadi. Hadi beyler. Hadi beyler. Hadi beyler. Hadi beyler. Adamsınız, bak şimdi de aldı. Şimdi de alma vakti. Hadi hadi. Hadi mızrak alacağız şimdi. Hazır mısın? Hadi sok. Soktuk. Kime soktuysam artık. Ama mızrak. Mızrakçıyız zaten. Dalak bizde bir şeyle. Hadi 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 para gelsin. Hadi dur yan. Hadi para gelsin. Para gelsin. Allah'ını seviyorsan öleceğiz. Para gelsin. Tek ordunun tek umudu benim.
Dal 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 dal. Allah. Allahu Ekber, dalın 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 beyler. Dalın beyler. Dalın beyler. Koyuyorum. Koyuyorum. Hadi beyler, adamsınız. Kralsınız. Hadi. Hadi beyler. Para gelsin. Para gelsin. Para gelsin. Para gelsin. Para gelsin. Yeter ki para gelsin. Hadi her de geldi zaten. Ama para gelsin. Lütfen. Allah'ın seviyorsan hadi. Hadi nane yedik ya. Olmuyor. Olmuyor. Ne eksik var bizde? Ah. Yeneceğim oğlum. Yeneceğiz bu sefer.
Attack.
Tamam. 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 Bu sefer iyi gidiyoruz. Ama bu sefer iyi gidiyoruz. Vallahi iyi gidiyor. Para gelsin. Para gelmiyor. Yoksa nanayı yiyeceğiz. Allah'ın sana para gelsin. Nane yiyeceğiz, para gelmiyor. Çünkü vallahi birisi gitti. Hayır. Hayır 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 hayır, bu olamaz. Allah'ını seveyim, hemen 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 dalın beyler. Bitmiyor, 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 bitmiyor. Önden hemen dal. Hemen dal Para para gelse ha, bitse her şey, para gelmiyor. Para gelmiyor. Naneyi yedik. Para gelmiyor. Para gelmiyor. Nane yiyeceğiz. Para lütfen gelse. Çünkü nane yemek üzereyim. Naneyi yersem çıkacağım. Çünkü lütfen, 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 lütfen oyuncum, lütfen yapma. Ma. Yenildik. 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 Son hakkımız bu şimdi. Yok. Ben nasıl yapacağımı biliyorum çok iyi. Bu savaş anca bunlarla. Bu savaşı anca... Hadi be. Biraz okçu.
Attack.
Hadi. Benimkiler pirana gibi. Benim adamlar pirana gibiler. Pirana. Hadi oğlum. Hadi aslanlarım. Hadi. Hadi oğlum. Pirana gibi. Pirana gibiler. Benim para gelirse bak, benim adamlarım pirana ya. Pirana, pirana geldi, hoş geldi. Pirana ordusu. Pirana ordusu. Pirana, pirana. Pirana ordusu. Bu çok zor ya. Ne? Cidden mi? Hadi. Hadi.
GG olmayacak. Yeneceğiz. Ordum pirana. Ama öyle bir pirana ki tekler. Benim adamlarım adamın dibidir. Kardeş. Ve kaşınmana. Kaşınma bak. Abim tek bir şey istiyorum. Kaşınma bak. Ordum senin için geçer. Allah Allah. Benim ordum pirana aga. Beni yenemezsin çünkü pirana ordum var. Lan madenci aldım. Madenci aldım. İndirin. İndirin. Oo, yok öyle bir dünya. Yok. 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 Hadi pirana agalar dalın. Dalın pirana. Kaşınmış da bir arkadaşımız. İndirebilir misiniz? Bir arkadaşımız kaşınmış da biraz. İndirebilir misiniz? Da. Dal ya. Bizim adamlar pirana. Pirana. Pirana bizim adamlar. Sen kimsin oğlum? Sen kimsin ya? Benim adamlar pirana. Adam bu bana şekil mi koyuyor lan? İndirin heykeli. İndirin heykeli. Hadi, hadi be. Ben bunu düşünmedim ki, ben bir şey düşünmeyi unuttum. O da yolladı. Geçin. Savunmaya adam olduğumuzda da alacağız. Hazır mısınız? Şimdi 10-15 tane adamımız var. Son bir şeyi bastım. Onu bastım. Bunu bastım. Tamam. Bundan sonra biz tamam. Dur, mağazaya gitme şansım var mı? Kırbaç almam lazım benim. Kırbaç kaç para? 50. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hadi bak. Bak. Bak zombilerim var. O var bende. Bu var. Sende ne var abi?
Çılgın modda adam alacağız şimdi. Hadi. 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 Yes! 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 Çılgın modda adam aldık. Kralız. Yes! Yes! Allah'ım. Şu an rüya mı? Yok, gerçekmiş. Tamam, gerçek. Birinci olduk. Çılgın modda aldık. Bu videoda bu kadar olsun. Görüşürüz.